Arkadaşlar, biliyorsunuz yıl boyunca tarih genel hatlarıyla işledik. Neredeyse bütün konular da bitti sayılır. Bugün işleyeceğimiz yerler şu ana kadar anlattığımız konularla alakalı her bir üniteyle her bir soru çözümü şeklinde olacak. İlk konumuz da tarih bilimine giriş konusuydu. O yüzden de birinci sorumuzu tarih bilimine giriş konusundan seçtim. Hem konu üzerinde tekrar yapacağız hem de çözerken soruya nasıl yaklaşılmalı bunun cevaplarını beraber arayacağız. Şimdi soruya bakalım. Cilalı Taş döneminde köy yerleşmeleri ortaya çıkmış, üretilen ürünler ihtiyacı olanlar arasında değiş tokuş edilmeye başlanmış ve toprağa işlenmesiyle seramik kap kacak yapılmaya başlanmıştır diyor. Sorunun kökeni bu. Peki öncüllerde ne istiyor? Bu durum Cilalı Taş dönemindeki gelişmelerden hangilerinin bir kanıtı olamaz? Sınavda dikkat edeceğimiz şey olumsuz soru köküdür. Olamaz diyor. Bakalım. 1. Ticari hayat başlamıştır. Hemen yukarı çıkıyorsunuz. Bakalım nerede anlayacağım ben ticari hayatın başladığını? Değiş tokuş edilmeye başlanmıştır diyor. Karşılıklı değiş tokuş varsa bu da ticaretin başladığı anlamına geliyor. O yüzden birinci öncülü eliyoruz. Çünkü ne demişti bize? Olamaz. 2. Tarımsal üretim başlamıştır. Tekrardan yukarıdaki öncüle yukarı bakıyorum. Nereden anlayacağım ben tarımsal üretimin başladığını? Seramik kapkacak diyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bundan önceki çağlarda seramik kapkacak yok muydu? Hayır, yok. Çünkü bu dönem cilalı taş dönemidir ve ilk defa çanak çömlek yapımı da bu dönemde başlamıştır. O yüzden de bu öncülü de almıyoruz çünkü olamazı arıyoruz. Üçüncü öncül zaten cevap çıktı ama maden işlemeciliği başlamıştır diyor. Yukarı bakıyorum. Zaten yukarıda yazmıyor. Döneme bakıyorum. Cilalı taş devri. Bu dönemde maden işlemeciliği olmadığı için bunu alıyorum ve yalnız cevap 3 deyip C şıkkını işaretliyorum. İkinci soruysa Türklerin tarih sahnesine çıkış sorusu. Sorumuza bakalım. 12 hayvanlı Türk takvimi Türklerin kullandığı en eski takvimdir. Her yıl bir hayvan adıyla anılır ve 12 yılda bir devreder. Bu takvim güneş yılı esasına dayanmıştır. Yukarıdaki metni okuduk. Bu bilgilere göre diyor. Şimdi bakın bir şeyin altını çizmem gerekiyor. Bu bilgilere göre diyorsa yukarıdaki metnin dışına çıkmak yasak. Yorum yapamazsınız. Çünkü bu bilgiler diyorsa sadece yukarıdaki bilgilere bakmak gerekiyor. O yüzden de yorum yapmayacağız. Önce bunu bir öğrenelim. 12 hayvanlı Türk takvimi hakkında yargılardan hangisine ulaşılamaz? Yine olumsuz bir soru kalıbı var. Altını yine çiziyorum. Ulaşılamazı arayacağız sevgili arkadaşlar. Bakalım. 1. Dinsel amaçla kullanılmıştır. Yukarıdaki bilgilere bakıyorum. Dini bir şey arıyorum. Bakıyorum. Dinle alakalı hiçbir şey yok. Takvim var.
güneş var, yıl var ama din yok. Zaten ben şunu çok iyi biliyorum ki eski Türklerde dini inanış devletin yönetim birimlerinin içine sızmamıştır. Yani Türklerde teokratik bir yönetim anlayışı yoktur. O yüzden de takvime bakarak Türklerde dinsel amaçlarla kullanılmıştır kelimesini kullanmak yanlış olur. O yüzden de ulaşılamaz dediği için arkadaşlar birinci öncülü aldım. İkinci öncüle bakalım. Türklerin kullandığı ilk takvimdir. Bu bilgilere dediği için yine yukarı bakıp tarayacağım. Bakın ne diyor? Türk takvimi Türklerin kullandığı en eski takvimdir diyor. O zaman ikinci öncüle çok rahatlıkla ulaşabiliyorum. 3. Astronomi ile ilgilenmişlerdir diyor. Astronomi, yukarı bakıyorum. Nereden anlayacağım? Takvim demesi, güneş yılı demesi bunların astronomi ile ilgilendiklerinin bir göstergesidir. Bu öncüle de ulaşabildiğim için bunu da eliyorum. O yüzden cevabımız Adana oluyor. Üçüncü sorumuz İslam tarihi ile alakalı bir soru. Sorunun içerisinde Emeviler dönemi ile alakalı bir soru gelmiş. Bakalım Emeviler döneminde olgularından hangileri Arap milliyetçiliğinin olduğunun bir göstergesidir diyor. Ben sınavda öncelikle şunu söylüyorum. Hep size söylediğim bir şey var. Emevileri gördüğümüzde diyeceğimiz şey bu adamların ırkçılık yaptığı. Soruda da diyor ki hangisine bakarsak ırkçılık yaptığını anlayacağız diyor. Birinci öncüle bakalım. Arap parasının bastırılması. Öncülde Arap parası dediği için burada Arap ırkçılığı yapıldığını anlıyorum. Çünkü Emeviler çok uluslu bir toplum. İçerisinde çok farklı etnik grupta insanlar yaşıyor. Ama paranın sadece Arap parası şeklinde bastırılması onların hani kendi ırklarına bir vurgudur bu. Arap ırkçılığı yaptığının bir göstergesidir. Birinci öncülü o yüzden arkadaşlar alıyorum çünkü göstergesidir diyor. İkinci öncüle bakalım. Arap olmayan Müslümanlara mevali denmesi. Mevalinin altını çizelim. Şimdi sınavda hatırlayalım, acaba mevali ne demekti? Mevali Arapların Arap olmayan Müslümanlara karşı köle politikasıdır. Altına yazalım lütfen, unutmayın, bu terminolojik olarak önemli bir kelimedir. O zaman sen Arap olmayan Müslümanlara köle gözüyle bakman kesinlikle Arap ırkçılığı yaptığının kanıtıdır. Zaten en önemli kanıtlarından bir tanesi budur. O yüzden ikinci öncülü de aldım. Üçüncü, aileler arasında iktidar mücadelesinin olması diyor. Aileler arasında iktidar mücadelesinin olması her toplumda, her uygarlıkta, her coğrafyada görülen bir şey. Bu sadece Emevilere özgü bir problem değil. Zaten aileler arasında bu mücadeleler ırkçılık yapıldığının bir kanıtı söz konusu değil. O yüzden üçüncü öncülü eliyorum. 4.
Ülkeye katılan ulusların kültürlerinden yararlanılması, yani bu Arap ırkçılığı olduğunu kanıtı değildir. Farklı toplumlardan her alanda, mimari alanda ya da başka kültürel alanlarda etkilenmek ırkçılığın göstergesi olamaz. O yüzden dördüncü öncülü de alıyorum. Cevabımız 1 ve 2 olan şık olan C şıkkıdır. Bu dördüncü sorumuzsa Türk İslam Devletlerinden olan Türkiye Selçuklu Devleti ile alakalı bir soru. Türkiye Selçuklularını Büyük Selçuklularla karıştırmamak gerekiyor. Ben bunu sürekli hani söylediğim bir şey bu. Eğer İran diyorsam Büyük Selçuklu, Anadolu diyorsam Anadolu Selçuklu ya da Türkiye Selçuklulardan bahsetmek gerekiyor. Peki sorumuza dönelim. Türkiye Selçuklu Devleti'nin faaliyetlerinden hangileri doğrudan Anadolu'nun coğrafi konumundan kaynaklanmaktadır diyor. Şimdi soru kalıbında size bir şeye yönlendirmek istiyorum. Doğrudan diyorsa, yani muhtemelen, yani yüzde yarıdan fazlası diyeyim hatta, tekli cevaplara odaklanmamız gerekiyor. 1, 2, 3'lü cevaplar zaten olmuyor. Ve bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Coğrafi konumundan kaynaklanmaktadır kelimesi var. Bakalım şimdi öncüllere. 1. Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında denizcilik faaliyetlerinde bulunulması. Türkiye Selçuklu Devleti üç tarafı denizlerle bir coğrafya. Hem Akdeniz'de hem Karadeniz'de eğer denizcilik faaliyetleri yapıyorsanız bu sizin coğrafi konumunuzla alakalı. Çünkü coğrafi konum etrafınızdaki dağlar, denizler, yollar neyse oralara olan yakınlık ve uzaklığınızla bağlantılı bir kelimedir. Ve ikinci öncüle bakalım, bunu alıyoruz bu arada. Anadolu'nun mimari eserler inşa etmeleri. Anadolu'da mimari eser inşa etmelerinin tam olarak nasıl bir coğrafi konumla alakası olabilir ki? Bayındırlık faaliyetleri yapmak ya da imar faaliyetlerinde bulunmanın coğrafyayla pek bir alakası yok. Coğrafi konumla da pek bir alakası yok. O yüzden bu öncülüğü eliyoruz. Üçüncü öncül Bizans ile mücadele etmesi diyor. Şimdi Bizans'la mücadele etmesi için Bizans'a yakınlığı almak istiyor olabilirsiniz ama o coğrafi konum değil, o jeopolitik konumuyla alakalı bir öncüldür. Zaten şıklara bakarsanız eğer çocuklar 1-3 görüyor musunuz? 1-3 yok. Demek ki üçüncü öncüle baktığımızda Bizans'a yakınlık jeopolitik konumu gösteriyor bana. Coğrafi konumu değil. O yüzden de üçüncü öncül de yanlış olduğu için cevap yalnız bir A şıkkı. Türk İslam Devletleri ile alakalı kültür uygarlık soruları da sıkça karşımıza çıkan soruların içerisinde yer alıyor. Baktığımızda 5. soruyu bir okuyalım, ne diyormuş? Türk İslam Devletleri'nde sürekli taht kavgalarının olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Birçok neden var. Muhtemelen şıklarda da birçok nedeni almıştır. Fakat bana altını çizdiğim şey temel nedeni soruyor.
A şıkkına bakalım. Veraset sisteminin olması. Sınavdasınız, veraset ne demek? Kafanız karıştı. Ama defalarca üstüne basa basa anlattığım bir şey. Veraset bir ülkenin, hanedanın ortak malı sayılmasıdır. Hanedan ortak malı sayıldığında ne oluyor? Taht kavgaları çok artıyor. Taht kavgaları arttıkça da devletin bekası bundan zarar görüyor. Birçok Türk devletinde geçmişten Osmanlı Devleti'ne kadar hep aynı sorun. Ülke hanedanın ortak malı, yani veraset anlayışı var. Bu da bu devletlerin kısa sürede yıkılmalarının en önemli nedeni. Cevap A çıktı ama diğerlerine de bakalım arkadaşlar. Fetihlerin durması, evet bu da bir neden ama temel nedeni değil. Dış tehditler, evet kesinlikle devletin yıkılmasının bir nedeni ama temel nedeni değil. Devletin yönetiminde İslami kuralların geçerli olması, şer'i kanunlarla yönetiliyor olması devletin yıkılma nedeni olamaz. Ve halkın sadakatsizliği, bu da olabilir ama devletlerin temel yıkılma nedenleri değildir. Sadece A şıkkı, yani veraset sistemi doğru cevaptır. Altıncı soru Osmanlı Devleti'nden geldi. Osmanlı Devleti'nin kuruluşuyla alakalı bir soru. Osmanlı kuruluş döneminde Balkanlarda güçlenmesinde ve kalıcı egemenlik kurmasında hangileri etkili olmamıştır diyor. Yine olumsuz bir soru kalıbı var. Olmamıştır arıyoruz. A şıkkı iskan politikası. Yine bilinmeyen bir kelime. İskan neydi? Hatırlamaya çalışın arkadaşlar. İskan, Osmanlı Devleti'nin fethettiği topraklara Anadolu'dan getirdiği insanları, özellikle göçebe Türkmenleri, altını çiziyorum, fethettiğimiz yerlere yerleştirmesiydi. Bu kesinlikle o coğrafyada devletin kalıcı olmasının en önemli nedenlerinden bir tanesidir. İskan politikası bölgede Türkleşme ve Müslümanlaştırmayı arttırır, bölgede imar faaliyetleri başlar, tarımsal üretim artar, bölgenin güvenliği sağlanır. Yani iskan politikası kesinlikle Balkan egemeniyetinde çok fayda sağlamış bir usuldür diyebiliriz. O yüzden A şıkkını eledim. B. Güçlü ordular. Elbette ki Balkanlardaki egemenliğimizin en önemli nedenlerinden bir tanesi güçlü ordulardır. Avrupa'nın kendi içinde yaşadığı o kaotik dönem sırasında Osmanlı Devleti daha Orhan Bey döneminde ilk düzenli orduyu kurmuş. Hemen arkasından da ordu alanında 1. Murat zamanında Yeniçeri Ordusu'nun da kurulmasıyla beraber kara orduları bakımından oldukça güçlüdür. Balkanlarda yayılırken de bu kara ordularının da büyük faydası dokunmuştur diyoruz. O yüzden ikinci, yani B şıkkı da doğrudur. 3. Katolik Ortodoks yakınlaşması. Şimdi egemenlik diyorsun, Balkanlarda diyorsun, Osmanlı gücü diyorsun ama üçüncü şık, yani C şıkkına baktığımızda bu onlar için olumlu bir şey, benim için olumsuz bir şey. Katoliklerle Ortodoksların bir araya gelmesi demek güçlü Haçlı orduları demek. Bu da benim batıya doğru ilerleyişimi zayıflatan bir unsurdur. Olmamıştır dediği için muhtemelen C şıkkı cevap ama diğerlerine de bakalım arkadaşlar.
Bölgede istimalet politikasının uygulanması. İstimalet yine bilinmeyen bir kelime çıktı. Altını çiziyorum ve sürekli söylediğim bir şey, hoşgörü anlamına geliyor. Eğer siz Balkanlarda yayılırken fethettiğiniz topraklardaki insanlara her türlü özgürlüğü, ibadet özgürlüğü, dil, din, mezhep özgürlüğü tanırsanız bu istimalet politikası anlamına geliyor ve Osmanlı Devleti'ne karşı o azınlıklar bir bağımlılık duyuyor. Yani bir sadakat duyuyor diyelim. Bu da Balkan hakimiyetini güçlendiren unsurlar arasında yer alır. E şıkkına bakalım. Bölgede vergi adaletinin sağlanması. Evet, Osmanlı Devleti vergi konusunda adaletli davranmıştır. O yüzden de bu da Balkan hakimiyetini güçlendirir. Cevabımız C şıkkı, çünkü böyle bir şey söz konusu değil. Yakınlaşma yok. Yedinci soru Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemiyle alakalı bir soru. Bakalım ne diyor soru. Osmanlı Devleti'nin Kırım'ın fethiyle Karadeniz'e hakim olması, Rodos'u fethetmesiyle Ege Denizi, Preveze Deniz Zaferi'yle Akdeniz'in bir Türk gölü haline gelmesi. Bu bilgilere bakılarak Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemi için hangilerine ulaşılamaz diyor, yine olumsuz bir soru ifadesi. Hangisine ulaşılamıyor ona bakacağız. Tek tek öncülleri yukarıyla eşleştireceğiz. Bir şey daha dikkatinizi çeksin soru kalıbı içerisinde. Yine ne diyor arkadaşlar? Bu bilgilere bakılarak diyor. Biz ne diyorduk biz bu tarz sorularda? Eğer yukarıda yazmıyorsa yorum yapamayız. Konuyla kesinlikle bağlantılı olması gerekiyor. Birinci öncüle bakalım. Denizlerde Osmanlı egemenliği pekişmiştir diyor. Yukarı baktığımda evet Karadeniz, Ege Denizi, Akdeniz hakimiyeti, buralardaki başarılar Osmanlı Devleti'nin denizlerdeki egemenliğini pekiştiren unsurlardır. O yüzden de ulaşılamaz dediği için birinci öncülü eledim. İkinci öncül, Anadolu Türk siyasi birliği sağlanmıştır diyor. Şimdi ben size hep anlattığım bir şey vardı çocuklar. Anadolu siyasi birliğinin sağlanabilmesi için Osmanlı Devleti'nin Anadolu toprakları üzerinde beyliklerle mücadele etmesi gerekiyordu. Yukarıdaki soruya bakıyorum, beylik yok, sadece deniz hakimiyetinden bahsediyor. O zaman ikinci öncül yanlış olur. Yukarıda deseydi ki Karamanoğlu Devleti egemenlik altına alındı, ikinci öncülü alırdım. Ya da Candaroğulları alındı egemenlik altına dese alırdım. Ama yukarıda beyliklerle ilgili bir ifade olmadığı için ikinci öncülü almıyorum. Ama ulaşılamaz dediği için tik atıyorum. 3. Balkanlarda toprak kazanılmıştır. Şimdi öncüle bak, tekrardan bakıyorum soru kalıbına. Kırım'ın fethi diyor. Kırım nerede? Karadeniz'in üst tarafında.
Tam Balkanlar değil. Preveze Deniz Zaferi diyor. Burası da Akdeniz'in ortası. Burası da pek Balkanları ilgilendirmiyor. Rodos'un fethi diyor. Rodos'ta Muğla açıklarında bir ada. Bu da Balkanlarla alakalı değil. Balkan coğrafyası işte bizim Edirne'den sonra işte Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ, Bosna, Hersek, Eflak, bu olan o coğrafyanın adı Balkanlardır. Baktığımızda burada Balkanları ele geçirdiğimize dair en ufak bir bilgi olmadığı için 3. öncül de yanlış oluyor. Bize ulaşılamaz dediği için cevapta 2 ve 3. öncüllerin olduğu E şıkkı oluyor. 8. soru Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemiyle alakalı bir soru. Duraklama dönemi biliyorsunuz 17. yüzyılı kapsayan bir dönem. Osmanlı Devleti'nin o eski şaşalı günlerini yavaş yavaş terk ettiği bir dönem. Bakalım soruda ne diyor Osmanlı ile alakalı? Askerlikle ilgili olmayanlar Yeniçeri Ocağı'na alınmaya başlanmıştır diyor. Bu durumun hangilerinin olduğuna kanıt olarak gösterilebilir diyor. Yani Yeniçeri Ocağı'na ben usulsüz alımlar yapıyorum. Bu da neyi gösterir diyor. Bakalım. 1. Liyakata önem verilmediğinin. Liyakat kelimesinin altını çiziyorum. Liyakat ne demek? Liyakat bir işi usulüyle alım yapmak, bir işi usulüyle alım yapmak, işi layığına vermek demektir. O yüzden de Osmanlı Devleti burada Yeniçeri Ocağı'na alımları yaparken pek de layığına uygun alım yapmamaya başlıyor. Bunu daha önce konuşmuştuk sizinle. İşte devşirme olmayanlar, başka işle uğraşanlar, evli olanlar ocağa girmeye başlıyordu. Bu da liyakata önem verilmediğinin göstergesi olarak alınabilir. 2. Usulsüz alımların yapıldığı, bunu da az önce yine konuşmuştuk. Usulsüz alım yapılıyor çünkü ocakla alakasız olan insanlar ocağa girmeye başlıyor. Çünkü bu dönemde bakın ne diyor? Askerlikle ilgili olmayanlar bile diyor. O zaman ikinci öncüle de ulaşabiliyorum. Üçüncü öncül devlet hazinesinin zayıfladığı. Bakın arkadaşlar, Yeniçeri Ocağı hazineye bağlıdır. Öyle diğer askerler gibi tımardan vergi ve de maaş almazlar. Yeniçeri Ocağı'nın sayısı arttıkça hazinenin yükü de artar. Çünkü biz onlara 3 ayda bir ulufe adı verilen bir maaş ödüyoruz. Yeniçeri'ye alım da artarsa doğal olarak ulufeler ve onlara verdiğimiz padişah değişikliğinde verilen cülüs bahşişlerinin de artacağı anlamına geliyor. Ne kadar Yeniçeri artırırsan o kadar çok hazinede de yük biner. O yüzden 3. öncülü de alıyorum çünkü hazine zayıflar. 3 öncül de kabul edilebildiği için cevabımız E şıkkıdır. 9. soru Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemiyle alakalı bir soru. Bakalım soruda ne diyor? Osmanlı İmparatorluğu ilk defa Lale Devri'nde Avrupa'nın etkisiyle Batı tarzı ıslahatlara başladı. İşte o Avrupa'ya elçi falan gönderilme ya da mimaride barok ve rokoko tarzı eserler Batı'dan etkilendiğimizi gösteriyor. 18. yüzyılda yapılan diğer ıslahatlardaysa askeri yönlü Islahatlar daha çok dikkatimize çarpıyor. Bunun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Yani soruda bana ne diyor biliyor musunuz? Gerileme döneminde neden Batı'dan bu kadar çok etkileniyoruz? Hem Lale Devri'nde hem dönemin diğer ıslahatlarında, özellikle askeri alanda etkilenmemizin nedenini soruyor. Bakın A. Avrupa'nın sadece askeri yönünün beğenilmesi. Ama ben az önce dedim ki mimari alanda da faydalanıyoruz. Yani bu sadece askeri alanda beğendiğim anlamına gelmiyor. O zaman eliyorum. B. Batıcılık akımının sesini duyuramaması. Batıcılık akımı diyorsun ama gayet de batıdan etkileniyorsun. Olumsuz bir ifade olduğu için bundan da eliyorum o şıkkı da. C. Osmanlıcılık akımının başarılı olması diyor. Yukarıda şimdi batıdan etkilenildi diyor. Batıdan askeri alanda etkilenilmiş. Burada da diyor ki Osmanlıcılık akımı başarılı oldu diyor. Osmanlıcılık nedir biliyor musunuz? Osmanlıcılık, Osmanlı toprakları içinde yaşayan herkesin din, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmaksızın bir arada yaşamasıdır. Şimdi yukarıdaki öncüle bakın ve bu olmuş mu? Üçüncü öncüle ulaşabiliyor musunuz? Yani C şıkkına affedersiniz. Ben ulaşamıyorum. Yani batıdan etkilenmek demek Osmanlı Devleti'nin Osmanlıcılıkta başarılı olduğu anlamına gelmiyor. C'yi de eledim. D. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'yı tanımaması diyor. Bu da tuhaf bir öncül, yani şık. Çünkü ben tanıyorum artık. Lale Devri'nde ne gönderdim? Elçi gönderdim. Mimari alanda etkilendim. Fransa'dan subaylar getirttirdim. Askeri alanda ıslahat çalışmalarına ağırlık verdim. O yüzden de benim Batı'yı yani Avrupa'yı tanımıyor olmam yanlış bir şık olur. Onu da eledim. Cevap çıktı ama yine de bakalım. Askeri mağlubiyetleri siyasi ve ekonomik başarısızlıklar getirmesi tabii ki de öyle. Ben artık eski o kanuni kadim yani yükselme dönemindeki gibi şaşalı dönemler yaşamıyorum. Eğer ben askeri alanda ve ekonomik anlamda zayıflarsam Batı'nın üstünlüğünü kabul etmek zorunda kalacağım sevgili arkadaşlar. O yüzden cevabımız E şıkkıdır.